Neden İster'i çağırmıyorlar? Çok yetenekli bir ebedir o. Evet, yeteneklidir. Efendimiz Laban, İster'i buraya getirtin. Gelir mi bilmem ama çok yetenekli bir ebedir.
Git bak bakalım İster gelecek mi? Ona ne isterse vereceğimi söyle. Ayrıca ona eğer kızımı kurtarırsa Yakup'u Fedan'dan süreceğime dair söz verdiğimi de söyle. Hadi git. Acele et. Çabuk.
Yakup Babil tanrılarının ihanetine uğramış. Büyük İştar'a ihanetin cezası işte budur.
Kes sesini! Kes!
Yakup'a neden tanrısından yardım dilemediğini sor. Onun yerinde olsaydım bir sorunla karşılaştığımda tanrılarımı unutmazdım asla.
Beni Efendimiz Laban gönderdi. Kızını kurtarırsanız Yakup'u Fedan'dan süreceğine dair söz verdi.
Bence bu çok iyi bir fırsat. Fedan halkı Yüce İştar'ın gücünü ve tapınağın büyücüsü İster'in yeteneğini görmeli.
Eğer Rahel'i kurtarırsan hiç şüphen olmasın ki Fedan halkının size inancı artacak ve burası altınla dolacak.
Rahel'in ölümü de aynı neticeyi verecek. Şu halde bırakalım ölsün.
Pekala. Git halka bunu anlat. Rahil'in İştar'a inanmadığı için öldüğünü söyle. Tek Tanrı'ya inanmak ve İştar'ın göz ardı edilmesinin bundan başka bir sonuç doğurmayacağını söyle.
Rahel ve çocuğunun ölümüyle birlikte yağmur da yağarsa ne güzel olur. Ne muhteşem olur.
Onu ayıltmamız lazım. Ayılmazsa ikisi de ölecek.
Bu duman onu ayıltmaz, öldürür.
Sen bilmiyor musun?
Hayır, durup bekleyeceğim. Bakalım Yakup'un tanrısı mı yoksa tapınağın tanrısı mı kazanacak?
Bu çok açık. Zafer İştar'ın olacak.
Laban, ne diye beni buraya getirttin? Yakup benim kudretli ve eşi benzeri olmayan bir tanrım var dememiş miydi? Peki neden ondan yardım istemiyor?
Rahil'in hayatı senin ellerinde. Ona yardım et.
Ah, Yakup'un İştar tapınağından bu kadar çabuk yardım dileneceği aklımın ucundan bile geçmemişti.
Sen hayal görüyorsun İster. Açık gözlerle sana bu rüyaları kim gördürdü?
Eşin ve çocuğunun ölümüne kendi gözlerinle tanık olunca kimin hayal gördüğü belli olacak Yakup.
Hayat ve ölüm Allah'ın elindedir. İştar ve İster'in değil.
İsterim buraya gelmesini ondan ben istedim. Rahil'in durumu çok kötü.
Rahil'in kendi Rabbinden başka birine ihtiyacı yok. Çık evimden dışarı. Çık dışarı.
Dur bakalım Yakup, sana söylüyorum.
Çık dışarı.
Karın ve çocuğun bu gece ölecek. Bütün sevdiklerin ölmeden tanrıların öfkesi yatışmayacak Yakup.
Eşim senin duanla gelmedi ki bedduanla gitsin. Defol evimden.
Fedan halkı! Bu ne kendine acıyor ne de size. Onun bu davranışları size kıtlık, eşi ve çocuğu içinde ölüm getirecek. Yakında, yakında İster'in büyüsünü ve İştar'ın kudretini göreceksiniz halkım.
Kızımın başına bir şey gelirse ölümlerden ölüm beğen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.